Ee, arkadaşlar selam. Bugün yine ucube bir oyunla karşınızdayım. Ne, ne lan bu? Kitaplar var. Ee, şu kelveledi besleyeceğiz. Çöpe atamıyoruz mu bunu? Hop ez, işim bitti kardeş, dönüyorum ben eve. Tipe bak ya. Deli gel buraya. Gel götünü temizleyeceğiz gel. Ee, umarım... Lan bir... Dur gerizekalı velet. Oğlum sen otistik misin ya? Akustik velet dur. Şimdi. Yeni bez alacağız. Aa dur, besleyeceğiz lan bunu önce. Neyse burada besleyelim işte. Buzdolabından biberon alacağız. Ee, <clears throat> videodan önce biraz oynadım. Zaten birkaç YouTuber, YouTuber'dan izlemiştim. Biliyorum oyunu. Al ye. Şimdi götünü temizleyeceğiz. Tamam burası işte alt, alt temizdirme masası. Salak salak hareketler yapma ya. Şimdi ne diyor? Altını değiştir. Dur bakayım. Ee, yeni bez al. Tamam. Dur. Bebek değiştir. Okey. Ee, bebeği yatağına koy. Koyalım yatağına şöyle. Gel lan buraya. Lan gir şuraya. Tamamdır. Televizyon izleyelim biz de, yatağına koyduk. <laughs> Kafaya bak. Gel buraya. Dur. Zaten bu ağzımıza sıçacak bizim. Ben şimdi işkencelerimi yapayım bunu. Hop gir içeri. Ha, üst kata çıkacağız. Ya ben şimdi <clears throat> açık konuşmak gerekirse bebekten falan da korkmam arkadaş. Ben öyle on dört kilo bebekten de korkmam. Masal kitabını bul. Prens ve Kedi. Hı. Bir ses açayım şöyle.
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead.
The prince was fast asleep until a cat jumped on his bed. I found a secret garden, said the cat with much delight. Excitedly they ran outside, explorers in the night. They walked through the golden garden gate.
Sus lan.
Look at the pretty trees. They walked along the pretty pebble path. Look at the colorful flowers. They walked past the fabulous flowing fountain. Look at the dancing water. Look, look, look. But the prince didn't like the garden and started kicking down the trees. He dug up flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the leaves. He ruined everything for fun. The cat watched on in fear. What a mistake I made, the cat cried out. I should never have brought him here.
Ha, orospu evladı prens. Uyu. Televizyon izleyeceğiz şimdi. Bu ne oğlum, yeni yıl. Hristiyan mısınız arkadaş ya? Ne izliyorsun? Güne- güneşin içini mi izliyorsun? Güneş belgeseli. Lan sus. Bebe. Ya geri zekalı. Ya seni bir tur daha böyle pişireyim ben. Nerede o? Akıllanmadın sen, dur bir. Aç şunu. Bak yataktan kalkarsan seni... Hmm. Bu mu? Kanepede tip. Ha, adam olacağım öyle. Ya parmak dokunma seslerim umarım gelmiyordur videoya. Ha, biz güneş belgeseli izlemeye devam. Buzdolabından biberonu al. Ben de çok yiyorsun ha bebek. Ya amına kodumun bebeği. Nereye gitti biberon ya? Nerede lan bu?
Gel. Oğlum bizim adam sakat mı? Niye kapıyı açamadan? Tamam Ali. Komik mi lan? Oğlum komik mi lan? Lan bir tur daha piş bakayım. Hop. Bir de soğusan şurada az bir. Gel. Lan sus. Bak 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 bak. Hop. Bu bir. Gel buraya. Hop. Gel. Onun gözleri mi? Oğlum az önce bir şey oldu sanki ya. Dur burada sen. Komik mi? Orada lan bez. Bak şimdi bak. Hop. Hop. Ulan yedik fake'i ya. Gel buraya. Açık zaten. Kapatmadım. Gerizekalı seni. Gel lan. Lan. Kaç yaşında bezsin ya. Yaptığın işlere bak. Gel şuraya ya. Gerizekalı. Ne yazıyor lan burada? Bedtime routine. Dur lan bir aynada göre görebiliyor musun bunu? Bebeği yatağa koy. Oğlum bunun gözlere bir şey oluyor ama. Sen bir kere smash basayım seni şöyle. Nereye gittin lan? Hop. Amına koyduğumun bebeği. Gel buraya dur. Doktorun hediyesi gitti. Gel lan. Televizyon izleyeceğiz, otur. Ben izlemeyeceğim ya, uğraşamam şimdi seninle. Gel lan. Uyu. Oo, bir de masal okuyacağız buna ya. Direkt geçeceğim bunu. Uğraşamam ya yarım saat. Bana ne? Sormadım. Beşe doğru peluşu koy. Al.
Tamam. Hızlı bir özet geçeyim hemen. Bana ne? Sormadım. Tamam. Uyu. Rahatla. Tamam, gidip rahatlayalım da burada ne lan? Açamıyoruz bunu. Ya bu bebek çıldırmadan ben kaydı kapatmayacağım. Çünkü bir kere korkup çığlık atmak istiyorum. Kim bu kardeşim bu saatte ya? Tost makinesi sipariş etmişler. Gerizekalı mısınız oğlum siz? Güneş belgeseline devam. Ha, bebeği şimdi sakinleştireceğim bak. <clears throat> Bak bebek. Oğlum sen... Tamam. Peki abi. Allah bok gibi derim. Bu ne? Peynirli bir tost ne dersin? Mutfak nerede? E şuna bak. Allah belanı versin. Çöpü nereye atmış ya? Bu ne lan? Tost makinesini aç. Ekmek. Koy. Bir dakika. Ne diyor? Tost malzemelerini ekle. Abi tostta bir kere peynir olur. Bu ne? Mantar. Ben zehirleyeceğim bunu. Mantar koy. Bir daha mantar koy. Gel lan. Bir daha mantar koy. Bence okey. Bu bebeğe de anca bu olur. Ananı sikeyim, ne oluyor? Nereye gitti oğlum tost? Gerizekalı. Tostu ne? Hop ben kaçar. Ne oluyor lan? Abi sorun istemiyorum. Bak. Bakış.
Abi on üç nerede? on üç bak. on üç uğursuz olur. on üç nerede? on sekiz sekiz on bir on. İstiyor mu lan? Oğlum istiyor mu lan? İstiyor mu lan? İstiyor mu lan? Bak bak izle izle. Amına koyduğumun oğlu izle. Gel buraya. Orospu çocuğu gel buraya. İyi eğlenceler. Ya ille de besleyeceğiz bunu ya. Al. Gel. Bu şarkı ses ne oğlum? İnş amına koyayım ya. Ses kısmayı unutmuşum. Kesin çok fazla geliyordu ses. Bir gram korkmadım. Bir gram korkmadım. Korkunç mu lan? Gel buraya velet. Ne diyor üst kattaki? Ya vurma amına koyduğum çocuğu, vurma vurma. elli dolar için yaptığımız işe bak ya. Bura mıydı? Bura mıydı amına koyayım? Ya siktir git. Neredesin lan? Dalgayı vereceğim şimdi bebeğe. Sus. Bebeği yatak odasına götür. Peki abi. Oğlum şimdi sen bana masal anlat lan. Ee, T-pose mu yapıyordu gerizekalı bebek? Ben mi yanlış gördüm? God damn. Kanka sakin ol ya. Kanka sakin ol kanki ya. Kanki sakin ol ya. Bebeği doğru peluşu koy. Oğlum burada peluş bir tane, bir tane daha peluş var. Nereye gitti? Yedim bunu. Masal kitabını bul ve otur. Tamam. Koyun.
It was cold throughout the palace.
Sormadım.
I'm thirsty, said the prince, so the sheep fetched a drink. I am dirty, said the prince, so the sheep.
Orospu evladı prens.
Just one more thing, said the prince, before I drift to sleep. He opened up his big red eyes and turned to face the sheep.
Haşur huşur mu yazıyor lan orada? Bu ne kardeşim, Illuminati misin sen ya? Mason musun oğlum sen? Abi hiç korkunç değildi. Bir gram da korkmadım. Bu oyunu yapan adamın eline emeğine.